Arkadaşlar ben NerfPrensi ve dünkü bilgilendirme videomda da dediğim gibi Doomlands haftası bu ve ilk Doomlands serisinin en küçük, şu ana kadarki en küçük silah olan Persuader'ı tanıtacağım. E, kutu içeriğinden bahsedelim. dört tane şu e, Doomlands Elite Dart'larından çıkıyor. Hammershot gibi ya da Sweet Revenge gibi. Sweet, Sweet Revenge şu an yerinde değil. Onu sonra göstereceğim size. Aa, dört tane önünden koyuyorsunuz. Böyle front loading, yani önünden koyuyorsunuz. Aa, üstünde bir tane taktik aksesuarı var. Bu bozulmuştu Target'tan, internetten gelince. Tamir ettim. Her şeyi yeniden yaptım. Küçücük de bir modifiyesi oldu bu iki şeyde. Şu iki altı, altı iki namluda. Aa, genellikle Doomlands e, bu silahlarında olduğu gibi sağ tarafı saydam plastikten, sol tarafı gri plastikten. Vagabond'da olduğu gibi Vagabond tanıtımı bundan sonraki, yani perşembe günkü videomda olacak. Tutma sapı daha iyi bence o Zombie Strike'larınkinden. Böyle bir tane atış yapalım. Yaptım. Hızlı atış özelliği de var. Tetiği tutuyorsunuz. Aa, bunu kırıldığı için yapmak zorundasınız. Sırf benim için, benimkinde geçerli bu çünkü kırılmıştı, tamir ettim kendi başıma. Yine mi? Atıyor. Çok da önemli bir sorun değil ama geri vermek istemedim. Geri verebileceğim zamanda. Ondan sonra altta kemer takma yeri bulunuyor ve isterseniz kemer takma yerinin ucundaki yeri ön tutma sapı diye kullanabilirsiniz. Benim sevdiğim bir silah, sevdiğim silahlardan biri açıkçası. Aa, bundan bir tane daha vardı bende, onu modifiye edip sattım. Aa, kaç dolara satmıştım? yirmi beş dolara satmıştım. Öyle commission'lar da alabilirim isterseniz. Modifiye commission'ları. Aa, ondan sonra e, bu, bu silahları, Doomlands silahlarını en azından Vagabond ve Persuader'ı atış zamanı videolarımda şey yapmak istemiyorum çünkü ikisi de kırılmışlardı, tamir ettim. Aa, eğer istiyorsanız, eğer e, yoğun istek gelirse onları da yaparım. Ne olduğunu anlarsınız. Böyle yapmanız gerekiyor. Aa, benim için çok bir sorun değil.
Ve karşılaştırma videomda da Doomlands e, iki bin yüz altmış dokuz Persuader'la Sweet Revenge'i karşılaştırdığım videoyu da izleyebilirsiniz. Sonuçlar değişebilir. Eğer inan, eğer benden başka bir şekilde düşünüyorsanız yorum atmakta özgürsünüz. Ben de yazarım size. Ne olduğunu anlarız. Sorununuz varsa çözeriz. Eğer bendeki gibi oluyorsa ne yapmanızı söyleyebilirim. Modifiyeyi nasıl edeceğinizi yapabilirim. Şuradaki parça var bir tane. Onu modif onu ekledim şuraya. Ama onu göremezsiniz çok. Um, iyi tarafları ve kötü tarafları. Biraz çekimi ağır ama uzun zaman kullandıktan sonra yavaşlıyor. Kötü tarafı sadece bir tane altında kemer takma yeri bulunması ve dört düz olması. Ama yine de daha şey, daha accurate, yani nişan kabiliyeti daha iyi. Ondan sonra hedefe nasıl bakılır? Hedefe <coughs> pardon. Böyle bakıyorsunuz. Hedefçi var. Daha doğrusu nişangahı. Hedefçi nereden çıktı? Bakın. Nişan kabiliyeti benim için çok iyi. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Vagabond videomu da kaçırmayın. Bu perşembe gelecek. Ve ben NerfPrensi, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.